Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir kurabiye tarifim var sizlere. Tek hamurdan 3 çeşit kurabiye yapacağız. Bunun için 250 gram tereyağı kullanmamız gerekiyor. Ben bunun yerine kaymak kullandım. 3 adet yumurtamız var. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1,5 su bardağı pudra şekerini ekleyelim. Toz şeker de olabilir. 1,5 su bardağı nişastamızı da ekleyelim. 5 su bardağı da un kullanacağız. 1 çay kaşığı kabartma tozumuz var. 1 paket de vanilyamız var. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Hamuru 3 eşit parçaya böldük. Birine fındık ve ceviz ekledim. Birine kakao, birine de kurabiye çikolatası ya da damla çikolata da olabilir. Bunları yoğurup malzemeyle bütünleştirelim. Kakaolu kurabiye hamurumuzu da yoğuralım. Damla çikolatalı olanı da bütünleştirelim. Gördüğünüz gibi kurabiye hamurlarımız malzemeleriyle bütünleşti ve üçü de hazır. 3 çeşit kurabiyemiz olacak. Ben kakaolu olanın içine beyaz çikolata ekledim. Elimde hamuru açıp inceltip içerisine beyaz çikolata koyup kenarlarından yapıştırıp bir güzel kapattım. Diğerlerini de elimle yuvarlayıp biraz bastırıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime dizdim. Sırasıyla hepsini yuvarlayıp fırın tepsime güzelce dizdim. Çatalla kurabiyelerimizin üzerine biraz bastırarak şekil verelim. Hepsine aynı işlemi yapalım. Çok güzel kurabiyelerimiz olacak. Üstelik 3 çeşit, tek hamurdan 3 çeşit kurabiye yapıyoruz. Üstelik piştikten sonra dondurucuya da atıp aylarca saklayabilirsiniz. İstediğiniz her an çıkarıp 5-10 dakika içerisinde tüketebilirsiniz. Bu şekilde de çok iyi oluyor, çok pratik oluyor. Kurabiyelerimiz pişti. Ben kakaolu olanın üzerine beyaz çikolata eritip poşetle sıktım. Böyle şekiller verebilirsiniz.
İsterseniz sade şekilde de tüketebilirsiniz. Size kalmış. Cevizli fındıklı olanları da eritilmiş çikolataya batırıp fıstığa ve Hindistan cevizine batıracağım. Bakın şahane görünüyor. Çok güzel oldu görüntüsü. Lezzeti de bir o kadar güzel. Kalan çikolatamı da damla çikolataları da batırarak tükettim. Bakın çok güzel oldu. Tam bir pastane kurabiyesi oldu. Açıklama kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Kurabiyelerimizin üzerindeki çikolatalar dondu. Şimdi sunum tabağına alacağız. Hepsini tek tek dizeceğiz ve bir güzel görsel bir şölen hazırlayacağız. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şahane tariflerimle burada olmaya devam edeceğim inşallah. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.